Değerli kardeşlerim, zekat öderken nelere dikkat etmemiz gerekir? Biliyoruz ki Müslüman olan, akıllı olan, buluğ çağına ermiş olan, temel ihtiyaçlarının dışında seksen beş gram altına sahip olan veya o miktar paraya sahip olan bir kimsenin malının üzerinden bir yıl geçtikten sonra, yani bir kameri yıl dediğimiz üzerinden üç yüz elli dört gün geçtikten sonra üzerine zekat farz oluyor. Zekatın farz olması, yine dikkat etmemiz gereken diğer bir husus, tam hesap yaparken borcumuz varsa bir senelik borcumuzu çıkaracağız ve alacağımız varsa bir senelik alacağımızı da almış gibi hesaplayacağız ve o malın kırkta birinin zekatını ödeyeceğiz veya yüzde iki buçuk diyoruz. Kıymetli kardeşlerim, örnek olarak benim elli bin lira param olsa seksen beş gram altından fazla zaten. elli bin lira param var. Birinden de on bin alacağım var. Ne kadar yaptı? altmış bin T L. Birine de beş bin borcum olsa o beş bini de ödemiş gibi düşünüyorum. elli beş bin param kalmış oluyor. elli beş bin T L paramın yüzde iki buçuğunu zekat olarak fakirlere vereceğim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.